Merhaba arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Tamam Kemalciğim.
Şimdi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun anneciğim? Kemal'im yeni bir şey öğrenmiş. Değil mi annem?
Evet.
Popit'in üzerine böyle bonibonları dizecek. Sonra Nutella'nı onun üzerine gezdirecek. Ve ne yapacak? Buzdolabında bekletecek. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Çikolata var.
Evet anneciğim. Bakalım nasıl bir şey olacak, değil mi oğlum?
Sabah gözüküyor.
Evet, biz onu bekleteceğiz. Yarın götüreceğiz. Sen biliyorsun değil mi oğlum? Ama videoda böyle saniyelik bir şey olacak.
Yok, yine uzun olur ya. Şimdi göster.
Hayır, videonun devamı gibi olacak ama devamı değil yani. Onu buzdolabında bekleteceğiz. Tamam, birer birer böyle diziyoruz rengarenk.
Ama şurasına yetmiyor.
Tamam.
Tamam, önemli değil canım.
Dizerken mesela renklerini söyleyebilirsin anneciğim.
Şu peçeteyi vereyim üstüne.
Sarı.
Bu arada biz popiti ne yaptık anneciğim?
Yıkadık.
Yıkadık, temizledik, değil mi?
Evet.
Arkadaşlara ne tavsiye edelim?
Abone olmayı unutmayın.
Tamam, ondan əlavə ne tavsiye edelim? Yani popiti oynattığımız gibi yapmayalım. Onu önce bir iyice bir temizleyelim, yıkayalım. Sonra Kemal'in yaptığı gibi yapmak olur, değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Pembe. Mesela söyleyebilirsin.
Pembe. Mavi.
Lacivert galiba, değil mi canım?
Ne oldu ya?
Pembe.
Pembe mi?
Evet.
Tamam yeter, hepsini yapmak zorunda değilsin sen de.
Kahverenginin birini beğenmemiş misin?
<laughs> Hayır, şu çikolata rengini.
<laughs> Dışarıda kalmış.
Çikolata rengini ne diye koymadım. <laughs>
Pembe. Ve pembe. Galiba bir sürü pembe çıkıyor.
Pembe çok. Toy box değil mi?
Sarı.
Evet, Toybox. Ne bak?
Yeşil.
Evet.
Sen hepsini mi yapacaksın?
Evet.
Hepsini yapmaya çalıştın da.
Yetmedi.
Tam hepsini yapma dedik biz zaten.
Hepsini yapmana gerek yok. Şimdi bunu bunun üzerine nasıl dökeceğiz? Bir dur bakayım.
Ay, şu kadarcık yetti arkadaşlar.
Bunu eritmek lazım aslında ki rahat dökülsün.
Evet.
Nerede?
Evet.
Neyle eritek? Dur bir.
Tamam.
Makinemiz var.
Tamam.
Sobanın üstüne mi koysak ya bir şey öyle erisin. Kaloriferin üstüne koyalım erisin öyle dökelim üstüne.
Tamam. Biz ne yaptık anneciğim? Böyle kaseye Nutella'mızdan koyduk.
Döküyor.
Evet. Altına bir böyle cam koyduk. Ve içine böyle sıcak su koyduk ki bu erisin diye ve eriyor.
Eriyor.
Eridikten sonra şunun üzerine, popitin üzerine gezdireceğiz, değil mi oğlum?
Ama ya çıkarsa?
Ne yaparsa?
Çıkarsa tekrar yerleştiririz ama ellerimiz bulanır.
<laughs> Ne çıkarsa anneciğim. Hadi biz ona kadar renkleri söyleyelim, olur mu?
Mavi,
Pembe, kahverengi, evet, evet.
pembe, kahverengi, yeşil, sarı, pembe, turuncu, sarı, sarı, sarı. Bütün gün sarı mı olur?
Bütün gün derken yani aynı renklerin devamı geliyor. Sıkıldın mı aynı renkler gelince? Bakalım nasıl olmuş.
Evet.
Bence iyi. Dökebiliriz. Kıvamında çok güzel oldu. Kemal'in bir sözüyle biz böyle şeyler yapmaya devam ediyoruz.
Aa, tamam da pasta oluyor. Baba bir daha yapar mısın?
Önce bir yapalım anneciğim.
Ay ne güzel.
Bir bakalım ne oluyor ne olmuyor. Çok güzel oluyor bence. Vay. Çok güzel ve kıvamında oluyor. Hadi şimdi yapalım. Oo, tavşanlı kaşığımıza bakın.
Ama burnu mahvolmuş.
Evet. Şimdi yapmaya devam edelim mi yoksa?
Yapmaya devam edelim.
Tamam. Önce sıcak suyumuzu
Dur en.
koyalım. Kasemizi böyle alıyoruz. Karıştırıyoruz. Evet. Sonra bismillah. Üzerine böyle gezdiriyoruz. İyice gezdiriyoruz. Biz azıcık elimizi korkak alıştırdık. Ama siz böyle güzelce, ne bileyim korktum.
Kaseye dök istiyorsan onu.
Anneciğim kase sıcak olur, ağzın değer. Yanarsın vallahi.
Bunu Kemal TikTok'ta gördü de.
Evet, TikTok'ta gördü. Biz bunu yapalım dedi. Baba da üşenmeden gitti bonibonları aldı getirdi. Bakalım nasıl olacak.
Çünkü en sevdiğim oydu.
Evet. Bakalım güzel olacak.
Bence güzel olacak gibi geliyor bana biraz.
Acaba bunu sen mi istedin Kemal mi? Onu azıcık şey.
<laughs>
Sence?
Çok koyma istersen onu da.
Şurasına da yapalım, bir şey olmaz. Artık dibini.
Komple kalıp şeklinde çıkartacaksın onu.
Evet inşallah.
O zaman hepsini boşalt o zaman.
Evet.
Şurası kaldı.
Tamam anneciğim, bir şey olmaz.
Ya şimdi yayacağız.
Esas hisseleri buralarda. Tamam, durduruyoruz. Yarın inşallah. Şunu şöyle çekebilirsin mesela böyle. Dur anneciğim, dur anneciğim. Böyle. Oldu. Tamam, şu şekilde durduralım kameranı. Biz yarın olmuş halini göstereceğiz, değil mi oğlum? Dur anneciğim, sıcak.
Şimdi dolaptan çıkarttık arkadaşlar.
Evet.
Bakın.
Şimdi anne yardımcı olacak. Biz dayanamadık, şurasını tırtıkladık ama olsun.
Hadi bakalım, çıkar bir parça.
Şimdi şurasından gösterelim. Bir parçasını böyle çıkaralım. Bir parçasını.
Bak.
Böyle olmuş.
Tadına bak bakayım bir Kemal.
Böyle oluyormuş yani.
Nasıl?
Ama yerse ayıp. Biliyor musun?
Nasıl olmuş?
Dur büyüğünü çıkaralım anneciğim. Bunu al eline. Bir tane de büyüğünü çıkaralım. İnce, ince katman yaptık biz bence. Bunun için azıcık. Hı.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel oldu. Videoyu burada kapatalım anneciğim. Sonra yersin, olur mu?
Evet.
Hoşça kalın.